Arkadaşlar merhaba. Bugün yine bir e, meslek tanıtım e, ve bölüm tanıtım, üniversite tanıtım sohbeti yapacağız eski bir öğrencimle, Berkcan'la. E, Berkcan merhaba, hoş geldin öncelikle.
Merhaba hocam.
Bir süredir görüşmüyorduk.
Evet, bayağı oldu.
<laughs> Yani uzun bir görüşmemiz olmadı.
Bir yıl falan.
Yolda falan karşılaşıyoruz.
Evet.
E, hangi bölümdeyiz?
ENDÜSTRİ MÜHENDİSLİĞİ,
Evet, ENDÜSTRİ MÜHENDİSLİĞİ. Bugün ENDÜSTRİ MÜHENDİSLİĞİ üzerine konuşacağız. Bence çok önemli. Çünkü çok popüler bir meslek. Ee, üniversiteye hazırlanan öğrencilerin en çok tercih ettiği ve en çok merak ettiği bölümlerden bir tanesi. O yüzden bu konu üzerine konuşmak bence güzel olacak. Üniversitede güzel. Neydi senin üniversite?
Yıldız Teknik Üniversitesi, İngilizce.
İngilizce miydi? Ben öyle hatırlıyorum değil mi?
İngilizce, evet.
İngilizce derken yani bütün öğrenim İngilizce mi sizin?
Tamam. Bir, aynen.
Tamam, yüzde yüz İngilizce. yüzde yüz İngilizce bir endüstri mühendisliğini şu an konuşacağız. Peki neden endüstri mühendisliği sen tercih ettin?
ENDÜSTRİ MÜHENDİSLİĞİ aslında benim e, tercih dönemindeki e, istediğim bölüm uçak mühendisliğiydi. Onu tutturamamamdan.
Evet. Efenik.
Aynen F on iki.
<laughs>
E, tutturamamamla ilgili olarak şey, endüstri mühendisliğinde birçok alanda çalışma olanağı olduğunu duydum.
Evet.
O şekilde biraz araştırdım tabii üzerine, hani biraz yazılıma da ilgim vardı. O şekilde de bayağı bir girift olduğunu öğrendim.
Hı hı. O yüzden tercih ettim.
Yapay zeka falan tercih ettim.
İstersen havacılık şirketinde bile çalışırsın endüstri mühendisi.
Aynen, yani ayarlayabilirsem durumları.
Evet. Peki bölümünde dersler olarak matematiğin bir ağırlığı var mı?
Valla matematik komple diyebilirim ya. Hani fizik falan alakası yok da. Yani matematik komple yani baştan sona matematik ya, öyle diyeyim.
Matematik çok var. Kullanılıyor bayağı değil mi? Evet. Bakın şu an kaçıncı e, mühendislik öğrencisiyle görüşüyoruz arkadaşlar. Değişik alanlardan. Hepsinin de söylediği şey matematik derslerimizin içinde çok var. Yani siz sadece üniversiteye hazırlanmak için değil esasında öğrenmek için, üniversitede kullanmak için lise matematiğini öğreniyorsunuz. Olaya bu açıdan bakmak lazım. Peki endüstri mühendisi ne yapar? Yani alanları neler?
Ya temel olarak yaptığı iş aslında şu: bir operasyonda e, verimliliği en verimli hale getirmenin yollarını arar.
Maksimize eder.
Maksimize. Aynen. Temel olarak prensipleri ona çalışır yani. Bunu bulmaya çalışır.
Yani siz bir şirketin nasıl daha az enerji harcayarak daha çok üretim yapabileceğini,
Aynen. Ya bunun işte e, ekonomik boyutlarıyla işletmeciler ilgileniyor. Biz üretim bandında mesela şey fabrika ya da başka bir yerin e, üretim kısmını nasıl verimli hale getiririz? Mühendis olduğumuz için üretim standartlarını, işlerini de bildiğimiz için bize bırakılıyor.
hı hı.
Ama şirketin profiti bilmem nesi onlar işletmecilere kalıyor. Yine biz de kar odaklıyız.
Kalite güvenlik sistemleri üzerine falan da çalışıyorsunuz galiba. I S O'lar, bilmem neler.
Tabii ki evet. Aynen evet.
O alan, onlar da sizin alanınıza giriyor.
Aha,
Bir de endüstri mühendislerini şirketler yönetim kademelerinde de çok tercih ediyorlar. Herhalde verimlilikle alakalı olduğu için, değil mi?
tercih ediyorlar. Çünkü işin içinden geliyor biraz. Üretimin direkt içinden geliyor. Tercih ediliyor yani.
Bir de her firmada var.
Var.
Yani bugün bir Dardanel ton balık sektöründe de endüstri mühendisi var.
Konumuz.
İçtaş'ta da var.
Evet.
Değil mi? Yani e, çimento fabrikalarında da var.
Var.
Yani demir çelikte var.
Hatta ben İçtaş'ta yapmıştım stajımı.
İçtaş'ta mı stajını yaptın?
Aynen.
Araba fabrikalarında, her türlü sanayinin olduğu her yerde var esasında endüstri mühendisi ve artık Türkiye'de de e, oturdu sektör olarak, değil mi?
Var. Tabii tabii. Evet, bayağı oturdu.
İnsanlar kullanıyorlar. Peki yabancı dil önemli mi sizde?
Ya şöyle aslında yabancı dil birçok mühendislikte önemli. Eğer yeniliğe ayak uydurmak istiyorsan bence önemli. Yani ama endüstri mühendisliğinde özellikle e, supply yani tedarik zincirinde çalışıyorsan kesin önemli.
Hı. Evet. Bağlantılar kuracaksın değil mi? Yurt dışıyla falan.
Aynen tabii ki ama ya önemli ya. Genel olarak mühendisliklerde önemli diyebilirim.
Anladım. Peki sen yabancı dili e, üniversitede mi daha çok geliştirdin lisedeyken?
Aa, yok ben ilkokulda özel okulda okumuştum. Orada zaten temelim vardı.
Zaten belli bir yabancı dilin vardı.
Aynen.
Üniversitede onun üzerine tuz biber oldu.
Üniversitede evet tuz biber desek.
Bir tekrarlama oldu diyelim. Peki bölüm dersleri zor mu? Üniversiteyi bitirmek sıkıntılı mı sence?
Bence endüstri mühendisliği gibi bir bölüm özellikle pozitif bilimlerde hani makine mühendisliği gibi bölüme kıyasla falan çok daha kolay dersleri var.
Evet.
Yani çok çok daha kolay bana kalırsa.
Öyle mi? Hı hı.
Endüstri mühendisliğinin projeleri bazen zor olabiliyor. Çünkü bu sizin hocanızın neye beklen- beklentisiyle alakalı. Yani e, gerçekten inceleyip sık dokumanızı istiyorsa o zorlaştırabilir işleri ayrı ama e, ders olarak da belli başlı zor dersler var. Yapay zeka zor. <laughs> Sağ olsun hocamız biraz zorlar bizi.
Evet.
E, bir de genel olarak ya onun dışında yok ya bunu saymayacağım. Çünkü genel olarak kolay dersler.
O zaman böyle biraz e, şu tabiri kullanalım. İnek bir öğrenci bölümü rahat bitirebilir.
Çok rahat bitirir.
Çok sosyal olmayan, böyle odasından çıkmayan falan.
Hatta o tarz bir öğrenci ortalamayla bitirir ya. Gerçekten hani çok rahat bitirir.
<laughs> Biraz sosyalleşirse iş biraz uzayabilir.
Tabii.
Peki sence e, sen Yıldız Teknik'tesin. Staj olanaklarınız yeter mi?
Staj olanaklarımız şöyle yani aslında yeterli. Okulda yardımcı oluyor bir tık.
Hı hı.
Ama e, yani tabii kendi bulduğun stajlarla kıyaslayamazsın.
Evet,
Yani daha iyi oluyor. Yeterli ya. E, hiç bulamayan biri için tabii ki yardımcı oluyor okul buluyor.
anladım. Peki sizin e, dersleriniz genelde teorik mi, uygulamalı da oluyor mu?
Daha ağırlıklı teorik ya. Uygulamalı ders.
Daha ağırlıklı.
Çünkü bizde şimdi şöyle yani makineciler tornayı falan bir görmesi bilmesi gerekir.
Evet, gerek.
Bizim gerek yok yani. Aynen. Daha çok kağıt üzerinde iş yaptığımız için.
Hesap kitap.
Aynen.
Peki iş olanaklarını sen nasıl görüyorsun? Yani böyle mezun olan abilerim vardır, bilmem neler vardır.
Yani
Piyasayı gözlemliyorsundur.
benim yakın bir arkadaşımın işte erkek arkadaşı mezun oldu geçen sene. Gayet kolay iş buldu staj yaptığı yerde. Arçelik'te çalışıyor. Firma ismi falan. Ha veriyoruz tamam.
Verebilirsin.
Arçelik'te çalışıyor işte. Gayet iyi uygun maaşta, uygun fiyatlarda.
Hı hı.
Çalışıyor ve geniş olduğunu düşünüyorum. Ki e, hani biraz eğitim hayatı uzadı falan onun. Ona rağmen bu şekilde bir iş buldu. Rahat yani.
Firmaların ona çok takıldığını zannetmiyorum.
Ben de zannetmiyorum.
Şimdi üniversitede insanların okulunun uzaması falan bunlar gayet normal şeyler.
Aynen. Tabii ki.
E, girmiş o okula sonuçta.
Şöyle yani staj yaptığın yerde iyi olman bayağı önemli bir şey.
İnsan ilişkilerinde önemli.
Mühendislik iş. Aynen hani orada kendini bir tık göstermen bayağı artı bir şey.
Stajlar çok önemli zaten değil mi?
Çok önemli.
İş? Özellikle de son yıllara gelirken yani okulunu bitirmene yakın yaptığın stajlar biraz da özverili olmak lazım.
Aynen.
Yani staja gidip ben ne kazanacağım diye bakmamak lazım para olarak.
Aynen öyle. Hı-hı.
Orada neler öğrenebileceğim diye bakmak lazım. Geleceğime göre kendimi nasıl gösterebilirim araştırmak lazım.
Doğru.
Maalesef Türkiye'de şöyle bir olay var. Yani öğrenciler hemen mezun olur olmaz çok yüksek fiyatlarla, e, maaşlarla işe başlama, en üst tepeden herkes C E O olacak, alt kademede kimse olmayacak gibi bir...
Hayalleri oluyor. Ya öyle bir genel yanlış algı var bu arada. Hani endüstrici aslında okulda bizim öyle insan çok yani.
Herkes C E O olacak.
Ne yalan söyleyeyim C E O olacağını düşünen.
Değil mi? Hepsi C E O okulu.
Ama biz farkındayız tabii bazı insanlar olarak bunun olamayacağımızı.
<laughs> Sektöre girince C E O diyorlar.
Yani direkt olmayacak bir şey ama yani şöyle üç beş tane hani C E O olmuş insan var endüstri mühendisinden.
<laughs> Yani bir şirkette bir tane C E O. <laughs> Evet.
Sanıyor ki herkes C E O olacağım falan, öyle bir şey yok aslında yani.
Herkes C E O olacak. Yani. Peki sen Çanakkale'den okumak için İstanbul'a gittin ki Çanakkale'de modern, sosyal bir şehir. Sen Çanakkale e, Fen Lisesi'ni bitirdin.
Hı hı.
Ee, İstanbul'da alışabildin mi? Yani sosyal hayatına falan. Sence İstanbul bir öğrencinin okuması için güzel bir şehir mi?
İstanbul bana kalırsa bir öğrencinin okuması için güzel bir şehir değil. Onu baştan belirteyim. Yani şöyle inanılmaz bir stresi var.
Ne açıdan?
Yani bir yerden bir yere gitmek bir saatten aşağı olmuyor. Biz Efe ile buluşacağız mesela. O Şişli'de oturuyor. Yani ne, neydi? Şişli'nin arka taraflarında oturuyor. Ben Üsküdar'da oturuyorum. Koşu yoluna yakınım. Oradan oraya gitmesi bir saat oluyor. Okula gitmem bile benim yakın olsun diye çıktım. Beşiktaş'ta otursam da ki o da öyle bir dönem de oldu. Oradan bile yirmi dakikada gidebiliyorum okula. Hani ben yirmi dakikada Esenler'den şeye giderim hani.
Yani Çanakkale'nin bir ucundan bir ucuna giderim diyorsun.
Güzel Yalı'ya giderim yani. Aynen. O şekilde olduğu için e, bayağı eziyet ulaşım bir eziyetlerinden. İki çok pahalı bir şehir. Kesinlikle çok pahalı.
Öğrenci bütçesiyle biraz...
Öğrenci bütçesiyle yani bence rahat bir öğrencilik geçirmek istiyorsanız dört bin beş bin lira gayet hani ama rahat olacak hani rahat yaşarsınız ama dört bin beş bin lira harcarsınız yani.
Evet. Evet.
Onun dışında da bir de bir tık çok kalabalık ya. Her türden insan var. Yoruyor yani bazen. Onun dışında okey ama.
Evet. Çok karışık bir şey.
Yani bunları göz ardı edebilirim derseniz okursunuz. Ya ben memnun değil değilim bu arada. Memnunum yaşamaktan İstanbul'da falan ama belli bir arkadaş çevrem var.
Hı hı.
Gittiğim semtler, şeyler her hepsi aslında artık yavaş yavaş tabii dördüncü yıla giriyorum. Belli bunlar.
O yüzden ama
Ama o çevreyi alsak belki İzmir'e götürsek daha mutlu olacaksın.
aynen öyle. Hani İzmir'de okusam çok daha mutlu olurdum diye düşünmüyor değilim.
Ha, evet. Peki sen mesela e, okulu bitirdin. E, Türkiye'yi mi daha çok düşünüyorsun, yurt dışı mı daha çok düşünüyorsun?
Ben e, ailem olmasa direkt yurt dışını düşünürüm. Yani direkt hani babamla da geçen hatta bunu konuştuk. Bu Work and Holiday diye bir şey varmış Avustralya'da.
Hı hı.
Ha, direkt ona gitmeyi düşünüyorum.
Hem çalışıyorsun hem dinleniyorsun gibi bir şey.
Şey, aynen e, ve mesela liste hazırlıyorlar.
Evet,
İşte şey e, aranan meslekler grubu. İşte endüstri mühendisliği de var. Türkiye'den alım kabul ediyorlar. Birkaç yıl çalıştıktan sonra orada kalma ikametgahın da oluyor. Ben o şekilde oraya geçmeyi düşünüyor değil, yani düşünüyorum.
anladım. Peki yüksek, yüksek lisans, doktora falan düşünüyorsun?
Onu da düşünüyorum. Yüksek lisans da düşünüyorum. Ortalamam korona sayesinde bizim tabii biraz yükseldi.
Biraz yükseldi.
Aynen o şekilde.
Anladım ben. Peki akademisyenlik düşünmüyorsun.
Akademisyenlik düşünmüyorum. Çünkü ya ben neyse o oraya girmeyeyim hiç.
O akademisyenlik bana yakın değil diyelim.
Karışmayayım. Bana da yakın değil. Benlik bir şey değil. Aynen.
Daha çok şirketlerde çalışacaksın.
Daha çalışma hayatı beni daha ilgilendiriyor yani. Daha ilgi alanım.
Direkt ben hayata atılayım diyorsun.
Evet.
Evet. Peki son olarak yani sen mesela bölüme girdin.
Hı hı.
Endüstri mühendisliği için kafanda belli bir şablon vardı. E, Bölümü tanıdıktan sonra okulla ilgili söylemiyorum. Sonuçta endüstri mühendisliği her bölümde aynı. E, bölüme girdikten sonra endüstri mühendisliği için sana böyle bir ah umduğum gibi değilmiş falan filan oldu mu hiç?
Yok aslında hatta şöyle oldu. Endüstri mühendisliğine girdiğimde ben bu kadar da geniş olduğunu bile bilmiyordum.
Hı hı.
Yani daha da bu kadar dallanıp budaklanabileceğini hiç bilmiyordum.
Daha hoşuna gitti yani.
Ya hoşuma gitti ama bir yerde de böyle bir ne yapacağım, hangi alanı seçeceğim tedirginliği oldu ama zaman hiç bunu hiç telaş edilmemesi gerekiyor.
Ha, oturuyor.
Zamanla insan kendini anlıyor zaten. Aynen nereye yöneleceğini biliyorsun.
Öyle bir sıkıntı oluyor değil mi? Alan çok geniş olunca.
Evet, kesinlikle.
Mesela ne yapacağım belliyse çıkışta yani atıyorum ben matematik öğretmeniyim. Matematik öğretmeniysem matematik öğretmeni oluyorsun.
Makine mühendisi, sen makineden de yöneleceğim.
Ama endüstri mühendisi şimdi hangi alanda uzmanlaşacak?
İşte bu belki de mühendisliklerin içinde en bu sıkıntı yaşayacak bölüm endüstri mühendisliğidir. Hani aslında liseden mesela endüstri mühendisi isteyip ne iş yaptığını bilen birisi çok başarılı olur endüstri mühendisi eminim. Çünkü öyle tipler var bizim okulda.
Hı hı.
Ee, ama yani girdikten sonra da nereye yöneleceğini seçebilirsin rahat rahat ya. Hani o da seçiliyor.
Hı hı.
O da yapılıyor.
Hı hı. Peki sen e, üniversite hazırlık sürecinde e, nasıl çalıştın? Yoğun çalışmış mıydın endüstri mühendisliği?
Bayağı yoğun çalışmıştım. Ya gerçi plan endüstri mühendisi değildi de bir de benim Y G S beklediğim gibi gelmemişti.
Evet değildi.
Onu anca L Y S'de bir tık çekebildim. dokuz bin kadar ileri alabildim.
Orada biraz sürpriz yaşamıştın değil mi?
Evet, ilk Y G S benim hiç beklediğim gibi değildi. yirmi sekiz gelmişti. Anca on sekiz bine çekebildim falan. Ama yani ne yapsın L Y S?
Ama şeyin bayağı iyiydi esasında L Y S'en odanın.
L Y S'm çok iyiydi de.
L Y S sıralaman hatırlıyor musun?
L Y S sıralamam nasıl bakılıyordu ona ya?
Ya mesela sen genel sıralamaya bakmışsın on sekiz bin, o geneli oluyor.
Yok ötekini hatırlamıyorum.
Muhtemelen L Y S'en senin sekiz bin dokuz bin falandır ki o ortalama o şekilde gelmiş.
Muhtemelen öyleydi. Aynen.
Ama yoğun bir çalışma yaşadın.
Yaşadım ben.
Galiba okul kursuna gitmiştin o sene.
Okul kursuna yok, katılmadım ben. Ya katıldım ama çok az gittim.
Katılmadın mı sen?
Mesela şey, daha özel ders.
Sen özel derslerle idare ettin.
Çünkü daha mantıklı. Okul kursu ya bir de yanındaki insan anlamıyor, sen anlıyorsun ya da sen anlamıyorsun, o anlıyor. İkiniz birbirinize köstek oluyorsunuz. Saçma bir şey.
Toplu eğitimin öyle bir dezavantajı var.
Evet, evet. Ben her alanda mesela sporda da böyle. Yani toplu ya takım sporları da haricinde mesela. Mesela yüzmede on kişinin aynı anda antrenman yapması çok mantıklı değil bence. Hani şey bireysel olarak üzerine düşünmesinin daha mantıklı geliyor.
Evet. Herkesin eksikliği farklı.
Aynen. Çünkü şey değil ki o, o bir alanda senden iyi oluyor. Sen bir alanda ondan iyi oluyorsun. Bu sefer aslında şey e, temelde eksiklikler baz alındığı için bir sürü eksiklik çıkıyor ama sen aslında o eksiklerin birçoğu yok sende mesela.
Evet.
Boşuna zaman kaybediyorsun.
Evet, sende var olan bilgileri orada tekrar tekrar öğreniyorsun. Yani anlatılıyor, senin için bir zaman kaybı.
Evet.
Ama belki senin de çok önemli gördüğün ve e, daha ayrıntılı işlenmesini istediğin bir yer üstünkörü geçiliyor. O zaman da çok verimli bir çalışma olmuyor.
Kesinlikle öyle. Olmuyor ya direkt.
Evet. Berkcan'cığım çok teşekkür ediyorum.
Ne demek? Ne demek?
Bence gençleri biraz aydınlattık. Bölüm hakkında biraz daha fikir sahibi oldular. Bölümün ne kadar geniş olduğunu. Yani e, esasında endüstri mühendisliği bir geniş alan. Endüstri mühendisiyim diye bir meslek yok. Yani ben kalite güvence uzmanıyım, bilmem nesi var. Bunun alt dalları var.
Aynen. Aynen.
E, ve girdiğiniz firmaya göre özel bir uzmanlaşma durumunuz oluyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani endüstri mühendisliği e, gelecekte şirkette yapacağın işe e, yönelim gibi bir şey düşünebilirsiniz. Hani o kadar geniş alan ki.
Bir sıvı gibiyiz. Girdiğimiz kalıbı alıyoruz.
Aynen. Hani nereye yönel mesela atıyorum yapay zekada uzmanlaştınız. İşte bankalarda genelde çalışır böyle insanlar. Yapay zeka e, bilmem ne ekibi iş başı falan oluyorsunuz. Hani endüstri mühendisliğinden ziyade sizin o kişiliğiniz ön planda oluyor. Hani endüstri mühendisliğine kimse bakmıyor çünkü o kadar dallı budaklı bir meslek ki.
Evet. Evet.
Ya komple complete hani mesela GOAT derler ya bir şey işte sporcularda falan.
Evet.
Öyle bir endüstri mühendisi olamaz mesela.
Evet.
Her alanda uzman olamaz.
Tabii ki. Öyle bir hiçbir meslek olamaz esasında.
Yani o burada hiç olamaz onu diyorum yani.
Evet. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Aynen. Ne demek?
Seni görmek gerçekten güzeldi tekrar.
Evet. Siz de hocam.
Teşekkür.